Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Brawl Stars'tayız. Bu bölümde yeni gelen Edgar'la e, maç atacağız arkadaşlar.
Back on the grind.
Hemen şuradan sıcak bölge etkinliğine savaşımıza başlayalım. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yeni videolarımız gelecek.
I could do this if I wanted to. Don't touch the scar. Wow, you are so awesome.
Hemen aha, onu aldık. Tamam, güzel. Şimdi şu sağ taraftan öldürmem gerekenleri.
I could do this if I wanted to.
Onu öldürelim.
Don't be salty.
Güzel. Şöyle. Onu aldık.
So awesome.
O ikisini aldık arkadaşlar. Onu da alırlarsa çok güzel olacak. Şu anda kırk sekizde. kırk dokuz elli. Tamam.
Leave me alone. Wow, you are so awesome.
Üf, öldüm ya. Neyse. Bizim adamlar orayı temizliyor.
This is so lame.
Şu anda orası temiz. Sağ tarafı ben alacağım.
Don't be salty.
Onu aldık. Temizledik. Tamam. Sen de gel. Sen de. Tamam. Onu da aldık arkadaşlar.
Wow, hardcore. I'm lagging.
Ve onu da aldık. yüzde yüz yaptık arkadaşlar. Yıldız oyuncu da ben seçildim. Hemen buradan tekrar bir maçımıza girelim arkadaşlar. Bu arada yeni videolarımız gelecek. Takipte kalırsanız da sevinirim.
YOLO, woo!
Hemen devam edelim. Bizimkiler uzak sıkıyor. Onda sıkıntı yok. Biz buradan dolduralım.
Get away from me!
İnşallah hemen onu öldürdük, evet. Şuraya saklan. Tamam.
So much tryharding.
Hayır ya. Ona vurabilseydim güzel olurdu.
Can't believe I have to do this.
Hemen şuradan devam edelim. Burayı dolduralım.
Get away from me!
Durursa. Ah, öldürdü. Hayır. Tamam. Güzel. Dodge. Hadi. Evet, onu da aldık.
So awesome.
Burayı fullleyeceğiz şimdi arkadaşlar.
I'm lagging.
O tarafa geçeceğiz. Burayı fulllersek. Burası tamam.
Lol.
Güzel, onu da doşladık. Hadi. Onu da hadi al. Evet, onu da bizim takım arkadaşımız aldı olsun. Bir dolduralım. seksen sekiz, seksen dokuz. Evet. Ve yüz. Bu maçımızda kazandık. Hemen tekrar girelim arkadaşlar. Hemen şuradan tekrar oynaya basarak.
You can't make me!
Hemen ben yine sağ tarafı tutacağım. Yakın savaşçı geldi.
Ew!
Aa, vurma. Hı hı. Tamam. Şimdi saldırabiliriz. Evet, onu aldık.
C E O of Brawl Stars. Leave me alone!
Orayı da aldık. Burayı fullersek sol taraf kolay olacak.
Get away from me!
Şurayı topladı. Evet, devam edelim.
Don't look at me!
Bunun güzel özelliği arkadaşlar, Edgar'ın ultisi yavaş yavaş doğuyor.
Back on the grind.
Evet, şimdilik çift hesaplaşma girelim ama bunu da Max ile girelim arkadaşlar.
Kablam! Go, go, go!
Onda sanırım fulllemesi gelmiş.
Sorry, didn't see you there.
Onu da şöyle yükseltelim seviyesini.
Go, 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 go!
Bir tane daha yükseltelim.
Turbo time!
Evet, güzel. Şimdilik hemen maçımıza başlayalım arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Yeni videolarımız gelecek.
Turbo time!
Yeni videolardan haberdar olmak için de zil butonuna basarak aktifleştirebilirsiniz bildirimleri. Şöyle toplayalım. Edgar çok güçlü. Takım arkadaşım öldü.
Ben kaçabilirim. Kaçmam gerekiyor çünkü orayı alacaklar. Ben buradan arkalamam gerekiyor. Ah, nasıl vuruyor ya?
Need more energy drink.
Neyse buraya geldik. Tamam, güzel.
Sugar Crush!
Öldük ya. Hemen tekrar girelim arkadaşlar.
Go, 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 go!
Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız da like atarak belli edebilirsiniz. Nita'yı almamız gerekiyor. Onu da aldık. Güzel. Hemen şuradan şöyle.
Kablam, pow, zap, sizzle!
Güzel. Şu ultiyi toplayalım.
Did someone hit me?
Kaç kaç kaç. O, şu güç yıldızını alabilirsin. Tamam. Şimdi şu ortalara doğru gidelim. Burada.
Did someone hit me?
Aa, vuramadım. Onu da öldürdük.
Kablam, pow, zap, sizzle!
Şimdilik
Did someone hit me?
şunu aldık. Son karakterimizi de diğer adam aldı. Eymen. Hemen devam edelim arkadaşlar.
This is just a warm-up, right?
Son bir maç atıp videomuzu bitirelim artık arkadaşlar. Hemen bekliyoruz. Kabul etmedi. Tamam.
No time, gotta move!
Şuradaki yıldızları toplayalım.
Need more energy drink.
Kaç tane? O beni alamayacak. Tamam, onu aldım.
Şimdi burada. Ah, gelme gelme.
Why is everyone so slow?
Tamam, hızlandım. Şimdilik bakalım. Ya burada ya da şu aşağı bir yerlerde arkadaşlar. Aa, aldı bizim adam. Hemen bakalım. Son bir hadi son bir tane daha maç atalım arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın.
Turbo time!
Yeni videolarımız geliyor arkadaşlar. Hemen onu aldık. Şunu da alalım. Aa, arkamızdan geliyor. Şimdi önümdekini almam gerekiyor. Tamam.
Try to keep up. Need more energy drink.
Onu da aldık. Onu da aldık arkadaşlar. Bugün güzel oynuyoruz. Şu köşede. Onu da alırsak. Ha, köşeye saklanmış. Hadi. Onu da bizim arkadaşımız aldı. Adı da Refik altı bin yüz yirmi sekiz. Ona da buradan selam olsun.
Yes, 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 yes!
Şimdi evet, bitti.
Three, two, one, blast off!
Hemen şunları alalım. Burada da bir tane sanırım. Ah, yok. Altınmış. Bunu alalım, kapatalım. Neyse arkadaşlar, bu bölümde de bu kadar olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.